Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuzla karşınızdayım. Bugün Blood 2 sitesinde 1234 dolarlık güzel bir bakiye ile karşınızdayım. Sizler de arkadaşlar bedava site içi 70 centlik bir bakiye, yüksek para yatırma bonusu ve bu kasalardan 5 tane açma fırsatı bulabilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız hemen anlatıyoruz. Büyük harflerle BERITA kodunu girip uygula derseniz sahip olabilirsiniz. Tüm ülkelerden para yatırılabiliyor arkadaşlar. Onun dışında kartla, hediye kartıyla 5 dolardan 500'e kadar kripto para veya CSGO item ödeme yapabiliyorsunuz. Diyelim 50 dolar yatırdınız arkadaşlar. Yaklaşık 12,5 dolar ekstra alıyorsunuz benim kodumla. Eğer 200 yatırırsanız da 35 dolarlık bir bakiye alıyorsunuz. Zaten burada yazıyor. Tek yapmanız gereken kodumu girebilmek arkadaşlar. Ödeme diyorum. Oyun oynama yöntemleri var. Kasa açma, kasa savaşı yükseltme tarzı modlar. Bu videomuza bakalım katlamaya çalışacağım. Başarılı olacak mıyız? Arkadaşlar eğer son cebinizdeki parayla oynamak isterseniz bunu yapmayın. Tavsiye etmem. Kaybederseniz üzülmeyeceğiniz paralarla oynamanız daha iyi olabilir eğer yapacaksanız. Yoksa beni izleyip keyif alabilirsiniz. Sizler için kasalar açıyorum zaten. Böyle. Böyle sizlere göstereyim, büyük ekran olsun. 10 tane açtık, 140. Tekrar açıyoruz. 84. Şu an batıyoruz biraz. Ama açmaya devam tabii ki. 144. Şu an 88. Bir daha basalım. Bakalım kaç olacak. 49. Şimdilik 53. Bir tane daha açalım. 30 dolar. Sözleşmeye geçelim dostlar. Orta mod. 135. 89. 156.
Şansıma güzel denk geliyor. Dediğim gibi sizler de düşük bakiyeyle oynarsanız arkadaşlar orta mod alıp bu şekilde katlamaya çalışabilirsiniz. Benimki eğlence bakiyesi, sizlere böyle şans nasıl diyeyim yine olabilir ama benim gibi bir cesur oynamanızı önermem. Çünkü benimki eğlence bakiyesi. Amacım da sizleri tabii ki de eğlendirmek. Bir de Türkiye'de yaşadığımız için sizleri de zora sokabilir yani böyle riskli oynamak. Kamu spotu gibi yapmak istedim. Medusa bir tane. Evet, yükseltmeye çalışacağız ve gelirse zaten videomuzu güzel bir şekilde sonlandırırız. Haydi bakalım. 4200 dolarlık eldivenimizi aldık arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi sizler de birçok ayrıcalıktan yararlanmak için BERITA kodunu girip hem bana destek olabilirsiniz hem de sizler de daha güzel bonus alabilirsiniz. Bu videomuz o kadar. Hoşça kalın. Bye.